Ayılar <clears throat> bu dönemde e, kış uykusuna yatıyorlar, herkesin bildiği üzere. Neden dersek artık e, kış geliyor, kar dağların tepesinden aşağılara indi, iyice alçakladı. Kar her yeri iyice sardığında e, ayıların çoğusu yatmış olacak. Ama ayıların çoğusu mu kış uykusuna yatar ya da hepsi mi yatar dersek bazıları yatmayabilir. Bölgesine göre değişir. Ayıların kış uykusuna yatma zamanları da ülkemizin e, bölgesinden bölgesine değişir. Bunlar kış uykusuna kimi yerde e, bir iki ay, kimi yerde üç dört ay, bazı yerlerde ise belki de beş ay kadar yatabilirler. Bu e, oranın e, yaşadığı e, kış ayının e, ne diyeyim e, kar tabakasının derinliği, yüksekliği, kışın uzunluğu, bunların hepsi bunda etkili. E, şimdi yatmayanlar var dedik. E, uzun uzun anlatıyoruz belki ama kış uykusuna e, eğer besin beslenmesi için e, müsaitse etraf, çok sert bir kış yapmamışsa kış uykusuna yatmadan da mevsimi atlatabilir ayı. <clears throat> Ve ay, ayrıca tabi bazı bireyler bunu yaparlar, hepsi değil. Yine de kenara köşeye çekilirler. Ee, diğer mevsimlere göre daha az hareketlidirler. Ee, ayrıca bir de e, yatacak bir yer bulamayanlar da olabilir. E, mesela yoğun popülasyon olan yerlerde resmen yatacak in, kovuk, böyle taş altı, ağaç arkası gibi e, yerleri bulmak e, onlar için zor olabilir. Oralar çünkü kapılabilir. Bazı yerlerde birden fazla ayı da kış uykusuna yatar ama e, yer kalmadığı noktalarda, durumlarda ayı e, böyle bir yerden bir yere de savrulabilir. Hatta kış uykusundayken e, uyandırılan, rahatsız edilen bir ayı kendine yeni bir yer bulmak için etrafta yine de dolaşabilir. Şu mevsimde bakıyoruz etrafta dolaşıyorlar zaten. E, insanlar sıkça da rastlıyorlar e, dolaşan ayılara. E, ayı tabii ki e, yabani bir hayvan, vahşi bir hayvan. E, eninde nihayetinde güzel, sevimli bir hayvan. Ormanlarımızın, dağlarımızın, e, meralarımızın veyahut da dağlık alanlarımızın süsü diyelim ona. Ama e, sonuç itibariyle ayılar e, saldırabilen hayvanlar. E, sonuçta vahşi, yabani bir hayvan. E, insan ölümlerine de sebebiyet veriyor. Bu dünyanın e, Birçok ülkesinde yayılış gösterdiği ülkede rastlanan bir durum. Ülkemizde ise e, bu olay e, bence haddinden fazla yaşanıyor. iki bin dokuz yılından e, mesela e, bugüne kadar e, ayı saldırılarından vefat eden e, insan sayımız e, yirminin üzerinde. E, evet maalesef e, ve bu hiç de az bir rakam değil. Yıllık ortalamamız iki e, diyebiliriz. Ortalama olarak alacak olursak yıllık ortalamamız iki. Bazı yıllar belki bir kişi, bazı yıllar sıfır, bazı yıllar üç ama sonuçta ortalamayı aldığımızda bakıyoruz ki iki kişi yılda ayı saldırısından ülkemizde vefat etmiş. Buna böyle şaibeli ölümleri katmıyoruz zaten. Yaralanma durumuna baktığınız zamansa çok ciddi yaralanmalar söz konusu oluyor ki yine bir hesaplama yaptık. iki bin dokuz iki bin onlu yıllardan bu yana aldık. Daha öncesinden de bu durum maalesef benzer şekilde devam ediyor. Yüzün üzerinde de ciddi yaralanma var. Şimdi en son konuşulan Alucra'daki ayı saldırısı. Alucra'da gence saldırdı ve ayı orada e, genci epey hırpaladı. Şimdi Alucra'da daha önce olaylar oldu, ölümler oldu. Mesela Erzurum Uzundere diyor. Ondan e, bir öncesine gidersek bir vatandaşımız öldü, iki vatandaşımız yaralandı. Ee, insanlar hep ayıdan muzdarip olduğu yerler böyle ortak gibi gidiyor. Bir bakıyorsun bir öncesinde işte e, Ardahan'da e, Bağdeşen köyünde çoban ayıdan kaçarken uçurumdan aşağı kendini atıyor. Yani bin bir türlü yaralanma vakası ol, olan da bir e, ülkedeyiz maalesef. Evet, hep diyoruz e, mesela gürültülü olunması gerekiyor. E, ayı sizi önceden fark edip çekilsin bölgeden ama bu her zaman da mümkün değil. Yani rüzgarın ters estiği durumlarda, sisli dumanlı havalarda sizin gürültünüz maalesef işe yaramayacaktır. Ayı e, sizi hissedemeyecektir e, ve yüz yüze gelebileceksiniz birdenbire. İşte ayı olan bölgelere giderken tabii birden bir kişi olmayın, iki kişi olun veya en az iki kişi olun diyoruz. Ama bu her zaman yine mümkün olamayabiliyor. Yani e, atıyorum çobanları çifter çifter gezdiremezsiniz veyahut da işi olan bir köylü <laughs> yanına illa da birisini alıp gitmesi e, her zaman mümkün olamayabiliyor. İnsanlarımızın arazileri, tarlaları e, ormanlarla iç içe. Yani öneride bulunmak kolay ama <clears throat> burada esas e, görev devlete düşüyor. Vatandaşı bilinçlendirelim. E, anaokulundan itibaren bilgilendirmemiz gerekiyor. Anaokulunda, ilkokulda, üniversite ve sonrasında bütün vatandaşı bilgilendirmemiz gerekiyor.